Husamviyuviyu. Ne abi şimdi makara?
Aa, izlemiş.
Bunu izlemedim. Geçen yayın bana açtırdılar bunu. Köşede kaldı. Vallahi hiç izlemedim. O Yozgat Terra, Yozgat. O değil değil mi? Çünkü oradan bir editli bir şey vardı böyle. Oradan oraya geçiş gibi bir şey vardı. Abi Hüsam 10 ay önce atılmış. Yani 10 ay önce bu adam başladı. Ve şu anda prime'ını yaşıyor mu artık?
Abi adam 10 aydır başlamış, sen şu an izliyorsun.
Ama ben baba yoktum ki ben. Ben yoktum yani. 15K izleniyor. Maşallah. Maşallah. Hangi şirkette?
<laughs>
Huhu!
İyi giriş yapamıyor muyum lan? Ananı avradını ya. Müziği vermem. Tatlışınız geldi. Şeyler geldi. Ne diyorsun? Ne oluyor lan? Çocuğa çarpmış, sıkıntı yok. Insta hesabını satmadım. Hasbinallah. Kick'te bir yayın açmayı denedim arkadaşlar.
Nerede yaşıyor Hüsam? İstanbul'a bir çağırayım bir. Hayatı görsün ya.
Hesap mı ödeteceksin abi yine?
15 bin izleniyorsa ki sahibi canlıdır.
<laughs>
<laughs>
Olmuyor. Başaramıyorum Kick'te yayın açma işini ama osuruğum gelmedi şu an. Tövbe estağfurullah. Allahu Ekber. Sürekli olarak bir yerlerden sesler çıkıyor. Bir insan bağış geliyor diye üzülüyor. Silahtan ban mı yerim? Silah değil ki bu. Ayakkabı. Outlast'tan korkmadım. Hatta bir elde Outlast yayını gelir.
Editler çok iyiymiş ya.
Yayın tekrarını izleyip 31 çekeceğiniz mi arkadaşlar?
Fatih'in editlere benzemiyor mu? Bir dakika, yayın rekorumu kırmışız arkadaşlar. 5 saat 37 dakika diyor. 5 saat 37 dakika diyor. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
24 mü yapacaksın abi onu bugün?
Bal gibi gülüşüme çatlarlar. Benim eski de düşmanım ayran şimdi. Anca konuşun hep arkamdan.
Güzel. Güzel abi, güzel. 2026.
Bıyığımız da vardı yani inceden. Takım elbisem hakkında ne düşünüyorsun?
Yorumlara yazar mısın?
Hay anasını satayım ya.
Yapmayın oğlum. 19.000 lira zarardayım.
Artık yayın yapacağım. Buraya video atacağım. Arada da gelir size yayın yaparım. 150 kişi mi? 150 kişi. Otursun izlesin. Oturalım biz birbirimizi
150 diyor.
Oğlum az mı lan? 172. Jahrein 14 kişi izliyor. Gir bak.
Hayatıma girip çıkan bütün kadınların koltuk altını yalamışımdır.
Kameraya ne diyorsunuz arkadaşlar peki, yarrağım gibi. Amına koyayım şuradan tak tak yapıyor. Yakınlaştırıyor. Kalkarsam dalga gözükür. Ama bir tık kalksam mı dedim şimdi be.
150'den 15K'ya hadi bakalım.
Şortla çıktım. Çakmağa bak, 10 lira atın bir çakmak alayım. Onu satayım, 4 euro attı lan alo. Onu satayım. 4 euro kaç para yapıyor? 4 euro kaç? 150 TL. Nerede oturuyorsun abi? Koltuk. Bu yayın gerçekten çok büyük paralar. Allah belanı. Şort var altta. Acun şekli. Abi Erdem götünü s**eyim der misin? Ahmet Eymen niye öyle şeyler söylüyorsun? Niye böyle bir şey istiyorsun kanka sen? Muhtemelen Erdem sensin. Tamam mı?
Çok hızlı oldu her şey. İnşallah düşüşe... Yok. GTA'nın ana bacı yapmadığı sürece düşüş yaşamıyor. Ben biliyorum. Nereden biliyorsun diye sormayın.
Böyle yakışıklıyı. Oğlum çok özlemişim lan yayın yapmayı. Vallahi billahi sizi çok özlemişim arkadaşlar ya. Hep yayın yapacağım lan. Vallahi ev boş olsun arkadaşlar. Size hep yayın yapacağım biliyor musunuz? Benimkini de eller misin abi? Kalk git lan yayınımdan. Yarrağa bak.
Sen bana... Abi anlamak için şöyle yapacağım. Anlamak için şöyle yapacağım. Şimdi en başa gittik ya. Şimdi en son videodan açacağım bir. 13 mü son videosu? Bak bu 620 bin görüntülenmesi var. Tola ekolünden herhalde demiş. Yayınlarda böyle mi geçiyor editler? Bak bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan ortada Bak Star Wars izlemek gibi düşün.
Çok iyi yerde durdu abi.
Anladın mı? Tersten başlıyor ya. Ondan sonra sıralamayı değiştiriyorsun falan. Bir oradan izleyeceksin, bir oradan izleyeceksin. Çok komik. Kendini kasma gülmemek için. Sen kesin Cem Yılmaz çok komikçilerdesindir dostum.
Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya. Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler?
Yarrak.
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 Sen Ankara'da mıydın?
Hayır, Samsun'da. Ne var abi, ne var? Az bir dakika, ne istiyor bu?
Farlarınız yanmıyor.
Someone said you're gay. Do you like men?
Are you man?
Do you like men?
Yes. If you are a man, I like men.
Soru yok mu arkadaşlar?
Oğlum bunun 6 tane mi kromozom? My chat says you have OF account.
I do. It's in my bio.
What do you share?
Everything.
Pissing on face.
No. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though.
Do you have kid?
Yeah, my son. He's in the back.
Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım? İyi gidiyor muyum Ada?
Peki.
Sen what? Ah tamam. Tamam elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan?
Kucağınıza oturmuştum.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Çavuş musun?
Evet. Bir sene yayın yaptık çünkü.
Ne konuştuyduk?
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha. Siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle?
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım? Düzgün konuşsana bir suçlamadan önce.
Suçlamıyorum.
Farz et ki kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş.
Yok, evet ya da hayır. Kullanıyor musun?
Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? Kibar oluyorsun, laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne?
Ne alakası var trolle ya?
Ya yürü git, siktir git ya.
You are back.
I never left.
Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Akşam akşam konu. Nereye gidiyorsun lan? Dur 2 dakika şurada.
Eko yapacaksın, yapmayacaksın.
Yapmam kardeşim.
Ben giderim.
Tamam git lan o zaman ne?
Ha siktir git bir bayana.
Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam edelim.
Sen dün konuştuğum kişi misin?
Beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni.
Ne sormuştum? En son soru neydi acaba?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa. Ben yağ oranın az gibi senin.
Azdır azdır. İyi benim.
Evet. Daha sıkısın zaten de.
Aha. Sıkıyımdır.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Biri yazmış ki radyoda sunuculuk yapıyor.
Aa çok fena, çok fena.
Hayır ben öyle sevmiyorum.
Siz benden hoşlandınız mı?
Seni sevdim Pikachu.
Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz?
Evet.
Allah Turtam ne yapıyorsun?
İyiyim hayatım, sen nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni, normalde değildin.
Ben de internetime bağlı.
Al işte kız kaçtı ya.
Dur ben bir gidip geliyorum.
Lan sıç.
Böyle kime benziyorum?
Vallahi birine benzetemedim abi.
Abi mi?
Kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne diyeyim ya? Bak atarım beni sinirlendirme ha.
Tamam özür dilerim. Kusura bakmayın. PK yapalım mı?
Abi kardeş çerçevesidir. Erken büyük küçüğüm olur lan buraya gelip şov yapıyoruz.
Tarot ile kraliçe.
Oğlum komik, siz niye öyle dediniz lan? Baya komik.
Koptum amına koyayım.
Koptum amına koyayım.
İzle burayı izle, burayı izle.
Merhaba.
Biraz Sallaya seviliyorsun.
Aklımda. Ne oldu lan, sen bana niye davet attın?
Ya seni istiyorum.
Tamam ama ben...
Senin bıyıkların altında ölmek vardı aşko.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde.
Ananı...
Özür diliyorum, takmaydı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Bana yalanmamış lazım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sen ağaçları mı dövdün?
Lan kaybol lan.
Sedef Hanım, sizin isminiz Sude olabilir mi?
Abi editçi yayınlarda bunu yapıyor mu yoksa edit mi şu an YouTube editlerim böyle?
Ne?
Yayınlarda bunları yapıyor mu basar hani mesela Tolu?
Yayınlarda basmıyor bu, yayınlarda yapmıyor.
Ha, YouTube Anladım, güzel.
Editle süslüyor.
Hayır, Sedef.
Editçi kim?
Ya editi kendi yapıyor diye biliyorum. Zaten editçi yani Hüsam'ı editleriyle tanıyor. Şey var ya, lütfen var o seslendirme yapan da o.
Şaka yapıyorsun.
Hani Hüsam aslında çok önceden beri var. İlk defa yayınlara başlayıp kendini editledi sanırım. Uğur yapıyormuş ama. Uğur Pro yapıyormuş. Ben kendi yapıyor diye biliyordum mesela.
Kendisi de yapıyormuş, Uğur Pro da yapıyormuş.
Kendisi editmiş.
Kendisi editmiş ne demek ya amına koyayım.
Anlamadım ben de.
Edit buradan mı geliyormuş yani edit demek? Abi Hüsam o zaman benimle çalışmak ister misin mi diyeyim ne diye. <laughs> Birlikte büyüyebiliriz.
Ciddi mi diyorsun ya?
Yalan oğlum, yalan
Ayak numaranız. Oğlum ben chat'i okudum, kusura bakmayın Sedef Hanım. Ben öyle biri değilim.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ben burayı terk ediyorum.
Siz etmezseniz ben edeceğim.
Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım der. <laughs> Yanlışlıkla sorduk ya.
Manifest bana dava açabilir şu an.
Şefik Bey nasılsınız efendim?
Niye bir tek onun yüzü sansürlü burada?
Abi selamünaleyküm, sen Ajdar'ı mı dövdün? Sen Ajdar'ı mı dövdün abi?
Sen nasıl böyle durarak mı 3K izleniyorsun?
Ama ben izledim, Ajdar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun?
Çok.
Ama ben izledim, adam bir şey demiyor ki sana.
Adam olur mu? Bana bir mason dedi. En son mason dedi. Ama masonlar da sevebilir bizi.
Ben Ajdar'a inandım ama bir tık.
Bir daha yayınıma gelme.
Yaklaş.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düşüyor babam.
Önce sen dans edeceksin.
Gel gel, tamam, ben dans ediyorum şu an.
Gel annemle dans ederim ama. Ama bizi görmüyor şu an.
Ne oluyor abi?
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Nasılsınız? Adem Bey?
Mehmet kapıyı kapat.
Muhabbet edelim mi?
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor.
Adem abim ben uzuyorum.
Güzel.
Merhabalar.
Allahu Ekber.
Merhaba.
Şey yapalım mı? Yeteneksizsiniz tarzı. Yeteneksizsiniz yapalım.
Dersiz o zaman bekle.
Derya abla, Kavgam diye bir kitabın var mı?
Tamam hadi yapalım.
Herkesin 90 saniyesi var.
Sırayla yeteneğini
Kavgam.
Uğrun uğrun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet, sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi, sana bir veriyorum, in.
Selman Can da şu an.
Yes money, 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 yes money. Shift. Ah la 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 ah la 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 la. Manifest, manifest, aman tanrım manifest, aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum, sikerim bunu da.
Ne oluyor?
Aha, ne yapmıyor?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Twist'e gel. İşte bu. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya
oyum sana. Selman Can, sıra sende. Selman Can, telefondan SMS çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım. Dur bir daha.
Ben Kesinlikle bu yarışmadan eğlenmelisin diyorsa kesinlikle eğlenmelisin.
O kim?
Bence Hüsam
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. <laughs> Derya abla.
Ben oyumu Selman'a vermek istiyorum.
Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için.
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Buse'ye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam Fan Club, Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cino olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Batman'da yaşıyorum.
Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Batman.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben mi uyuyorum?
Müzik ver.
Güzel. Sardı. Sardı. Güzel. Beğendi.
Sardıysa like atsana.
Ne?
Like.
Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? Lan benim sayemde nasıl nişanlanabilirsin ama? Oğlum sayemde nişanlanıyorsan
Arkadaşlar ben gerizekalı mıyım sizce? 12 tane bölümü var daha. Şimdi bir tanesini bugün izledim. Öbür kalan 12 yayın ne izleyeceğim? Her gün bir bölüm.